İsmail Saymaz, altı Ağustos iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. Özel, kaçtı dedirtmemek için kurultay kararını ben aldım. C H P Parti Meclisi özel liderliğinde önceki gün toplandı ve altı dokuz Eylül'de Ankara'da olağanüstü tüzük kurultayı kararı aldı. Özel, parti meclisinde yaptığı konuşmada partiyi tüzük kongresine genel başkan olarak götürmek istediğini söyledi ve bu kararını oylattı. Parti meclisi de Özel'e bu yetkiyi verdi. Parti iki yolla olağanüstü kurultaya götürülebilir. Ya parti meclisinin ya da genel başkanın kararıyla. Eğer parti meclisi karar alsaydı, kurultayı seçimli hale getirmek için ek madde getirilemezdi. Kurultay, parti meclisinin çizdiği çerçeve içerisinde kalırdı. Şimdi kararı genel başkan verdiği için seçim maddesi konabilir. Özel meydan okudu. Özel otuz bir Mart zaferine rağmen başarısız olunduğunu ileri süren parti içi muhalefete, gücünüz yetiyorsa buyurun karşıma geçin diye meydan okuyor. Özel seçimli kurultay vaat etmiyor ancak yarışa girmekten çekinmediğini ve kendisine güvendiğini ortaya koyuyor. Kurultay hangi şart altında seçimli hale gelir? Adayın veya adayların nitelik ve nicelik olarak gerekli ve yeterli şartları sağlaması halinde. C H P tüzüğünün kırk sekizinci maddesine göre on beş gün içinde delegelerin salt çoğunluğunun imzası toplanmışsa seçim maddesi eklenebilir. Özel'in karşısına aday çıkar mı? Hiç sanmıyorum. Kılıçdaroğlu'nun bizzat aday olarak veya bir adayı destekleyerek böyle bir maceraya kalkışacağını zannetmiyorum. Macera diyorum çünkü Kılıçdaroğlu genel başkanken çoğunluk oyunu alamadığı C H P delegesini nasıl ikna edebilecek? otuz bir Mart zaferini tatmış delege niçin Özel'den vazgeçsin ki? Kimi Kılıçdaroğlu yanlıları Ekrem İmamoğlu'nun tavır değiştirmesi ihtimaline bel bağlamış görünüyor. Delegeye etki edebilecek en önemli ağırlık merkezlerinden biri olan İmamoğlu, C H P'yi iktidara taşıyacak yolu Özel'le yürümeye kararlı. Özel, tüzük kurultayından güçlenerek çıkacaktır. Dün C H P liderini aradım, kurultay sürecine ilişkin sorularımı kendisine yönelttim. Neden kurultay kararı aldınız? Geçen yıl kurultay öncesi eski yönetim yirmi üç yirmi dört Kasım iki bin yirmi üçte tüzük yapacağız diyordu. Buna dayanarak ben de yapacağım o tarihte dedim, seçimi kazandım. Ertesi gün odama yerleştim. İlk iş partinin avukatlarını çağırdım. Dedim ki, tüzük kurultayında ne durumdayız? Aldığım cevap, öyle bir kurultay yok Özgür Bey, kararı alınmadı, gazete ilanı yapılmadı şeklinde oldu. Nasıl olur dedim, eski genel başkan yardımcısını aradım. Dedi ki, biz onu siyaseten söyledik. Sen yapacaksan parti meclisini toplayıp karar alıp öyle yapman lazım.
Henüz mazbata almamışız. Mazbatadan sonraki cumartesi günü parti meclisi toplanıyor. Parti meclisine dedim ki karar alıp gazete ilanına çıkarak Aralık ayının ortasında kurultay yapmamız lazım. Dediler ki yerel seçim için adayları mı belirleyeceğiz, kurultay mı yapacağız? Ben dedim ki bunu il başkanlarına soralım. Başkanlara sordum, oy birliğiyle tüzük kurultayının ertelenmesine, seçime yoğunlaşılmasına karar verdiler. Bu duyurulduktan sonra hem sosyal medyada hem partide çok sayıda kişi namus şeref sözü vermişti, sözünü tutmadığı gibi ifadelerde bulundu. Ben de kurultay kararını il başkanlarıyla ve parti meclisinde görüştüm. Uygun görüyorsanız burada aldığımız karar doğrultusunda kurultayı ben çağırmak istiyorum dedim. Bizim tüzüğümüzde olağanüstü kurultay maddesi düzenlenirken parti meclisi çağrı yaparsa seçim maddesi olmuyor. Genel başkan çağrı yaparsa seçim maddesi ekleyebiliyor. Bir seçim çekincesiyle parti meclisi tarafından alınırsa istismar edilebileceği için kararın benim tarafımdan alınmasını daha doğru buldum. Parti elli yıl sonra seçimden birinci çıkmış. O günden bugüne tüm anketlerde birinci çıkıyor. Bu ayki tüm anketlerde farkı açtığımız ortada. Bazılarında fark yedi puana çıkmış. Bu durumda halen daha dönüp parti başarısızmış, işler kötüye gidiyormuş gibi izlenim yaratmaya çalışıp bizim de kendimizden endişemiz varmış gibi algı yaratmaya çalışıyorlar. Korktular da seçim maddesi eklemeyelim diye böyle yaptılar şeklinde açıklamalar olur, parti yıpranır, olmayan bir endişe varmış gibi algılanmaya çalışılır diye bu kararı aldım. Çağrıyı sizin yapmanızı, parti içi muhalefete bir şikayetiniz varsa karşıma çıkabilirsiniz diye yorumladım. Doğru mu anladım? Vatandaşın ve partilinin şikayeti olmayan bir genel başkandan ve yönetimden birilerinin şikayeti varsa onların bileceği iş. Ama istismara yönelik olarak kaçtı, ondan parti meclisinde karar aldı, kendi almadı dedirtmemek için bunu tercih ettim. Bizim kendimize ve delegemize güvenimiz tam. İsmail Saymaz.